Şu an belki de koltuğunuzda mışıl mışıl uyuyan o pofuduk dostunuz var ya, işte onun kimsenin bilmediği epik bir sırrı var. Milyonlarca yıllık bir hayatta kalma, avlanma ve evrim destanı. Hadi şimdi bu sır perdesini aralayalım ve kedinizin gizli tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey bu soruyla başlıyor aslında. Bir zamanlar vahşi doğanın en ölümcül yırtıcılarından birini yaratan bir soy. Nasıl oldu da bizim en yakın, en sevilen yoldaşlarımızdan birine dönüştü? İnanın bana, bu yolculuğun cevabı sizi çok ama çok şaşırtacak. Hadi o zaman hikayemizin ilk bölümüyle başlayalım. Kedigillerin Şafağı. Şimdi sizi zamanda tam 30 milyon yıl geriye götürüyorum. Dünyanın çok daha vahşi, çok daha ilkel olduğu bir zamana. O uysal sandığınız dostunuzun köklerinin ne kadar derin ve ne kadar yırtıcı bir geçmişe dayandığını şimdi birlikte göreceğiz. Şöyle bir hayal edin. 30 milyon yıl önce dünya çok daha sıcak, çok daha vahşi bir yer. Ve işte tam o zamanlarda sahnede Feliformia adıyla bilinen ilk kedi benzeri etçiller beliriyor. Bu canlılar, bugünkü kedilerin o meşhur çevikliğinin ve avcılık dehasının ilk taslaklarıydı. Her şey onlarla başladı. Bu zaman çizelgesine bir bakın. İnanılmaz geniş bir dönemden bahsediyoruz. Kıtalar yer değiştiriyor, iklimler alt üst oluyor ve bu canlılar hayatta kalmak için sürekli kendilerini yenilemek zorunda kalıyor. Her şey ağaçlarda yaşayan çevik avcı Proailurus ile başlıyor. Milyonlarca yıl sonra hem aslanların hem de sizin tekirinizin ortak atası olan Pseudaelurus sahneye çıkıyor. Ve sonra en kritik an geliyor, büyük ayrım. İşte burası. Yolun ikiye ayrıldığı o kritik an. Bir yanda aslanlar, kaplanlar gibi devasa avcıları oluşturan büyük kediler kolu var. Diğer yandaysa bizim hikayemizin kahramanının da ait olduğu küçük kediler kolu. Bu koldaki kediler daha ufak tefekti, daha hızlı ürüyorlardı ve daha küçük avlarla idare edebiliyorlardı. Ve tam da bu özellikleri sayesinde gezegenin her köşesine yayılarak inanılmaz bir başarıya imza attılar. Şimdi hikayenin en ilginç, en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Kendi kendini evcilleştirme. Yani kedilerle insanların yollarının ilk kez kesiştiği o büyülü ana. Şimdiden uyarayım, bu bildiğiniz o klasik evcilleştirme hikayelerinden falan değil. Çok daha farklı, çok daha zekice bir plan var burada. Ve sahneye o kilit oyuncu çıkıyor. Afrika yaban kedisi, yani Felis lybica. Yaklaşık 10 bin yıl öncesine gidelim. İnsanlık tarımı keşfetmiş, köyler kurmaya başlamış. İşte bu devrim sadece bizim için değil, bu vahşi kedi için de her şeyi değiştirecek bir dönüm noktasıydı.
Peki bu ortaklık nasıl kuruldu? Aslında her şey bir zincirleme reaksiyon gibiydi. İnsanlar tahıl depolamaya başlayınca bu depolar fareler için bir cennete dönüştü. Farelerin olduğu yerde ne olur? Tabii ki avcılar. İşte o Afrika yaban kedileri bu hazır yemek fırsatını gördü ve insan köylerinin etrafında dolanmaya başladı. İnsanlar tahıllarını koruyan bu avcılardan memnundu, kedilerse bedava ziyafetten. Bu planlanmış bir şey değildi. Tamamen çıkarların kesişmesiydi. Ve işte geldik meselenin en can alıcı noktasına. Köpeklerin aksine kediler insanlar tarafından yakalanıp zorla bir amaca hizmet etmeleri için evcilleştirilmedi. Tam tersine. İnsanların yakınında yaşamaktan korkmayan, daha uysal karakterli kediler bu av bolluğundan daha fazla yararlandı ve hayatta kalma şanslarını arttırdı. Yani aslında kediler bize yanaşmanın kendileri için daha avantajlı olduğuna karar vererek kendi kendilerini evcilleştirdiler. Ne kadar zekice, değil mi? Ama sanmayın ki kedilerin insanlık sahnesindeki rolü burada bitiyor. Tam tersine, şimdi sizi bir roller coaster'a bindireceğim. Tanrılıktan şeytanlığa uzanan o inanılmaz yolculuklarına. Bu bölümde kedilerin bir dönem nasıl kutsal sayıldığını, hemen ardından ise nasıl nefretin ve zulmün hedefi haline geldiğini göreceğiz. Antik Mısır'a bir gidelim. Orası kediler için kelimenin tam anlamıyla bir cennetti. Onlar sadece bir hayvan değildi, tanrıçaydı, kutsal bir varlıktı. Yasalarla korunuyorlardı. O kadar ki bir kediyi öldürmenin cezası idamdı. Öldüklerinde ise tıpkı firavunlar gibi mumyalanıyorlardı. Bu dönem kedilerin statüsünü bambaşka bir seviyeye taşıdı. Ve şimdi Mısır'daki o altın çağdan tam 180 derece dönüp Orta Çağ Avrupa'sının zifiri karanlığına dalıyoruz. Burada batıl inançlar yüzünden kediler, özellikle de kara kediler, şeytanın ve cadıların yoldaşı olarak görüldü ve acımasızca katledildi. Peki sonuç ne oldu? Tam bir felaket. Kediler ortadan kalkınca fare nüfusu patladı ve bu durum Avrupa'yı kırıp geçiren kara vebanın çok daha hızlı yayılmasına neden oldu. Bu doğanın dengesiyle oynamanın ne kadar tehlikeli olduğunu gösteren acı bir dersti. Neyse ki o karanlık çağlar geride kaldı. Şimdi dördüncü bölümde kedilerin küllerinden yeniden doğuşuna tanıklık edeceğiz. Ahırlardaki bir haşere avcısından oturma odalarımızın baş köşesine uzanan yolculuklarına, yani modern kedinin sahneye çıkışına. 18. yüzyılla birlikte rüzgar tersine dönmeye başladı. İnsanlar onların sadece müthiş avcılar değil, aynı zamanda harika yoldaşlar olduğunu yeniden fark etti. 19. yüzyılda ilk kedi güzellik yarışmalarının düzenlenmesi, Siyam gibi farklı ırkların popülerleşmesiyle kediler modern dünyadaki o hak ettikleri yere, kalplerimizdeki tahta yeniden oturdu.
600 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Bugün dünyada tahminen 600 milyon evcil kedi var. Bu akıl almaz rakam, onların bir tür olarak ne kadar başarılı olduğunun ve insanlıkla kurdukları o eşsiz bağın ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı. Ve şimdi geldik finale. Bu 30 milyon yıllık inanılmaz yolculuğun sonunda ortaya çıkan o kusursuz makineye, yani kedinin ta kendisine odaklanalım. Evrim ona ne gibi süper güçler bahşetmiş, o antik geçmişi bugünkü davranışlarını nasıl şekillendiriyor? Gelin hep birlikte keşfedelim. Kedinizin gözlerinin karanlıkta neden birer fener gibi parladığını hiç merak ettiniz mi? İşte sırrı bu. Tapetum lucidum. Bu, gözlerinin arkasındaki biyolojik bir ayna gibi. Işığı toplayıp bir kez daha retinaya yansıtarak en zayıf ışıkta bile avlanmalarını sağlıyor. Bu, atalarından onlara kalan paha biçilmez bir miras. Sizin evde bir oyuncağın peşinden sessizce süzülen o kedi var ya, aslında o an milyonlarca yıllık avcılık içgüdüsünün bir provasını yapıyor. Patilerinin altındaki o yumuşacık yastıklar adımlarını tamamen sessiz kılarak onu doğanın en usta pusu avcılarından birine dönüştürüyor. Kedinizin o akıl almaz yerlere nasıl zıpladığını görüp şaşırıyorsunuz, değil mi? Mesela o en yüksek kitaplığın tepesine. İşte bunun arkasında yatan sır inanılmaz bir biyomekanik harikası. Esnek omurgası ve yay gibi güçlü arka bacakları sayesinde kendi boyunun tam 6 katı yüksekliğe zıplayabilir. Bu hem avdan kaçmak hem de avını gafil avlamak için geliştirilmiş bir süper güç. Ama sakın bu hikayenin bittiğini düşünmeyin. Hayır, evrim asla durmaz. Kedilerin evrimi şu anda bizimle olan ilişkileri sayesinde devam ediyor. Bilim insanları gelecekte kedilerin daha da sosyal olabileceğine, avlanma içgüdülerinin azalabileceğine ve hatta bizimle daha iyi iletişim kurmak için farklı miyavlamalar geliştirebileceklerini düşünüyor. Bu analizimiz burada bitiyor. Ama bir dahaki sefere kedinizin gözlerinin içine baktığınızda artık sadece sevimli bir dost görmeyeceksiniz. Orada 30 milyon yıllık bir tarihi, yaşayan, nefes alan ve sürekli değişen bir evrim harikasını göreceksiniz. Peki sizce bu uzun ve sessiz yolculuğun bir sonraki durağı ne olacak?